Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi Dilek Mahallesi Sakarya Sokak'ta yaşayan vatandaşlar doğalgaza kavuşmanın heyecanını yaşarken hevesleri kursaklarında kaldı. Yaklaşık 5 ay önce abonelik yaptırdı vatandaş. Aralık ayında doğalgaza kavuşacakları vaadi karşısında odun kömür dahi almadılar. Kendilerine verilen tebligat karşısındaysa şoka uğradılar.
Yani doğalgaz şebekesi geldi buraya kadar. Ama bize bu kağıtlar geldi. Doğalgaz aboneliklerinin iptalini istiyorlar.
Bak yaşlıyıq, ne odun çıxarabilirik, ne kömür işleme, göz kanserim, hastayım. Yani bir hevesini aldık ki biz de bir faydalanık, dünya bir borçlandık yani bunu. Ele nasıl bir aşağıda bir yukarıda verdiyse ortadakini de mağdur etmesin. Hükümetimize yakışmaz bu başkanımıza.
9. aydan bu yana mahalle sakinleri olarak sevinçle doğalgaz geliyor diye herkes borçlandı, harçlandı. Ben de dahil olmak üzere şu karşıdaki ev benimki. 180 lira ben altyapısını döşettim. 8300 liraya da abone oldum. 12. ayın 3'üne kadar doğalgazın bağlanacağını söylediler. Ben dahil olmak üzere kimsenin odunu kömürü yoktur. Herkes mağdur durumda.
Ben gördüğünüz gibi engelliyim. Annem de hasta benim. Yani çok zor şartlarda soba falan hep sorun oluyor. Yapacağız diye bir sürü masraf açtılar ama hiç ilgilenmediler. Bazı komşularımız yani kullanıyor. Neden biz de bundan faydalanmayalım?
Biz güvendik doğalgaza, kömür almadık, odun almadık.
Tabii ki yani.
Ama oldu ki doğalgaz bağlanmadı. Şimdi beylerimiz demirci. İş olursa var, iş olmazsa yok. Şimdi çok mağduruz. Yani kömür almaya, odun almaya gücümüz bile ne yoktur.
Bir sürü borçlandık kızım.
Yani doğalgazımızı niye vermesinler? Herkes faydalanıyorsa biz de faydalanalım yani. Biz fazla bir şey istemiyoruz yani.
Bir sürü borçlandık.
Tebligatta TOKİ deprem konutları ve rezerv alandaki çalışmalar dolayısıyla yoğunluk yaşandığı, vatandaşlar talep ederse abonelik paralarının geri ödenebileceği ve abone bağlantı anlaşmasının feshedileceği yazıyor. Durumu öğrenen vatandaşlar biz insan değil miyiz diyerek tepki gösterdi. Bu karardan vazgeçilmesini istiyorlar.
Şu anda bize kağıt göndermişler, gelin abonenizi çekin ki iş yoğunluğundan dolayı sonraki tarihlere atalım. Herkes kredi çekti, herkes altın borcu etti. Mağdur durumdayız. Bunun bir an önce el atılıp doğalgazımızın bağlanma talebinde bulunmak istiyorum.
Devletin verdiği haklardan biz de faydalanalım, biz de faturaları ödeyelim yani.
Vatandaşlar maskeden de şikayetçi, hala foseptik çukurları kullanılıyor. Mahallede kötü kokudan durulmuyor.
Kanalizasyon yok. Herkesin kuyusu var. Oradan faydalanıyorlar.
Yazın oldu mu ivezler, pislik, hastalık hep bir.
Örneğin bir misafirimiz geldi. Diyelim siz geldiniz. Kanalizasyon şu kapıdan, inan ki kokudan utanır ki size bir ikram edek. Yani 15 günde biz maskeyi arıyoruz ama karşıdaki bir bayan çıktığı zaman foseptik çukuru demeye utanıyoruz. Sulama suyuna karşı bak yukarıdaki evlerimiz patlağı çatlağından dolayı şu andaki şu suda kanalizasyon karışımı var. Yazın kokudan, kışın sivrisinekten duramıyoruz abla ya.